Şimdi Türkiye pazar günü sandık başına gidecek. Artık kapılarımızdan içeriye, apartmanlardan içeriye yavaş yavaş o seçmen kağıtları da gelmeye başladı. Peki o seçmen kağıtları ne olacak? Onunla ilgili önemli özel bir haberi paylaşacağız. Eğer seçimden sonra seçmen kağıdınızı imha etmeden çöpe atarsanız başınız derde girebilir. Nasıl mı? Öğrenelim.
Biz belediye başkanımızı seçerken dolandırıcılar da bizi seçiyor olabilir. Her seçim yapılan çok ciddi bir hata var. Bu hata da seçmen kağıtlarının atılması. Seçmen kağıtlarında TC kimlik numaramızın çok büyük bir kısmının kapalı olması sanki o kağıdın güven içerisinde atılabileceği anlamına geliyormuş gibi görünüyor. Ama bu kesinlikle bu şekilde değil.
Türkiye 31 Mart'ta sandık başına gidecek. Yerel seçimler için oy kullanacak. Ancak dikkat, dolandırıcılar seçmen kağıtlarının peşinde. Dolandırıcılar her fırsatı kolluyor, yolu yordamı, yöntemleri bitmek bilmiyor. Çünkü dolandırıcıların hedefinde bu kez seçmen kağıtları var. Yanlış duymadınız. Seçmen kağıtlarında kişisel bilgileriniz yer alıyor ve o seçmen kağıtlarını oyunuzu kullandıktan sonra çöpe attığınız takdirde işte üzerinde yer alan isim, soyisim, hatta TC kimlik numaranızla dolandırılabilirsiniz.
Seçmen kağıdımı oyumu kullandıktan sonra alelade bir şekilde attığımda eğer bu bir dolandırıcı tarafından tespit edilirse oradaki bilgilerle ben telefonla dolandırılıyor olabilirim. Dolandırıcılar kendilerini meşru kılabilmek için bizimle bilgi paylaşırlar. Bunun için de TC kimlik numaramızın son 3 hanesi, güncel adres bilgilerimiz gibi bilgileri verdiğinde ben onların sanki bir bankadan aradıklarını ve bana bir kampanya sunduklarını düşünüyor olabilirim. Bunun yanında kendini polis gibi tanıtan, hakim savcı gibi tanıtan, dava dosyanız var diyerek avukat gibi tanıtıp sizden harç almaya çalışan çok fazla dolandırıcıya maruz kalabilirsiniz. Eğer siz seçmen kağıdınızı imha etmeden atarsanız ve bu bir dolandırıcı tarafından bulunursa sanki size kargo gelmiş gibi kapınızı çalabilir, TC kimlik numaranızın son 3 hanesini söyleyebilir ve size boş bir kutu verip sizden bir imza alabilir. Siz o anda da bir senedi imzalıyor olabilirsiniz. Türkiye genelinde bu tarz senet imzalatma davaları maalesef çok fazla sayıda.
Peki seçmen kağıtlarının dolandırıcıların eline geçmemesi için ne yapmak gerekiyor?
Oyumuzu kullanmak için seçmen kağıdımızın mutlaka yanımızda olması gerekiyor. Oyumuzu kullandıktan sonra seçmen kağıdımızı birleştirilemeyecek bir şekilde parçalayarak imha ediyor olmamız gerekiyor ve bu şekilde kişisel verimiz daha güven altında olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.